Merhaba sevgili arkadaşlarım, hanımlar ve beyler. Bugün bostan patlıcanından bostan kebabı yapacağız. Efendim, bostan patlıcanı böyle top şeklinde, gördüğünüz gibi top şeklinde olan bir patlıcandır. Gönen'de yetişir, memleketimde yetişir. Öyle havamı da atmak istiyorum tabii ki. Ne yapacağız önce? Malzemelerimiz. Ben el bezimin üstünü önceden hazırladım. 2 tane kuru soğan yıkadım, süzülüyor. 2 tane sivri biber, bir tutam maydanozum yıkadım, o da el bezimin üstünde. Bir tanesini örnek olarak alaca şekilde soydum patlıcanımın. Ortadan ikiye böleceğim arkadaşlar bu patlıcanı ve içini kabak oyar gibi baya böyle sivri bir bıçakla, kaşıkla olmuyor arkadaşlar, hiç uğraşmayın. Böyle böyle güzel bu kenarlarından çıkaracağım, içini oyacağım. Sonra ne mi yapacağım? Göstermelik olsun diye söylüyorum size. Tasıma bu içini oyacağım, daha derin oyacağım ben bunu hanımlar. Ondan sonra buraya atacağım, üstüne tuz koyacağım, bir de ağırlık koyacağım, su koyacağım ve ağırlıkla birlikte bir saat kadar patlıcanın o acı suyunun çıkmasını sağlayacağım. Bunlar olurken bu arada ben etlerimi doğradım, kuşbaşı, ama ben onları bakın çok minik minik, daha da minikledim, böyle tırnağım kadar. Tavaya koydum. Bir su bardağı, 1,5 su bardağı kadar su koyacağım üzerine ve pişmesi için ocağıma bırakacağım. Patlıcanlarım suda bekleyecek. Etim pişerken ben sabah kahvemi içeceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hemen şu kahveyi içeyim, aklım başıma gelsin. Ha, bu arada bostan patlıcanını internette bir sürü tarifi var. Ben bu patlıcanlı yemeğini yaklaşık olarak çok net hatırlıyorum, 25 sene önce öğrendim. O zamanlar internet yok. Bu dergiler var, yemek tarifleri veren dergiler. Onlardan alıyorum ben. Orada öğrendim. Çok geçmiyor internette. Sonradan baktığınızda işte içine beşamel sosu koymuşlar. Arkadaşım, bir kere bir Osmanlı yemeğinde beşamel sosu olmaz. Kıymadan yapmışlar bunu. Bostan kebabı diye. İçine hayır efendim. Bu kuzu kuşbaşı, çok minik doğranmış kuzu kuşbaşıdan olacak. Çok fazla gerekmiyor. 250 gram 300 gram arası kuzu kuşbaşı. Bu işte 6 tane patlıcan. Bir de benim 2 tane küçük uzun patlıcanım var. Onların da içini dolduracağım. Yeter, artar bile. Çünkü içine biber girecek, soğan girecek, maydanoz girecek, domates doğrayacağım. Daha yumuşamış domateslerim var. Onları doğrayacağım. Ve bir sürü iç oluyor. Bunların içleri de zaten çok fazla almıyor. 2 kaşıkta, 2 kaşıkta doluyor. O yüzden çok fazla ete ihtiyacınız yok. 250 gram Şu patlıcanlardan 4 tane, 2'ye böldük mü 8 tane çıkar. Kişi başı olarak yeter artar bile. 8 kişiye servis yapabileceğiniz bir yemek. İşte kıyma koymuşlar, beşamel sos koymuşlar. Osmanlı'da beşamel sos yoktu arkadaşlar. Nasıl bir uydurukçu millet olmuşsak herkes bir şeyler katmış içine. Kıymadan bostan kebabı olmaz. Yemez, padişahlar yemez. Kuzu kuşbaşı olacak. Ha, padişah kıyma mı yedirilir ya? Allah'ım ya, beşamel sos ne ya? Beşamel sos ne? Osmanlı'da padişah beşamel sos mu veriyorlardı? Ne uydurup uydurup yapmışlar. Hası bu arkadaşlar. Orijinali bu. Araştırdım. Dediğim gibi 25 sene önce yaptım. Hadi şu kahveyi içeyim ben. Bak gene sinirlendirdiler beni. Merhaba hanımlar. Ben geldim. Hanımlar ve beyler diyecektim. Çok özür, çok özür. Beylerden de takip edenler var çünkü. <clears throat> Etlerim haşlandı. Yani suda pişti. Şöyle her zamanki sistemle kontrolümü yaptım. Bir tanesini ezerek baktım. Ve içine bir miktar şu kadar tereyağı ve zeytinyağı. Asla ayçiçek yağı koymuyoruz. Tavanın içinde gördüğünüz gibi zeytinyağı ve tereyağı da bunu kavuracağım biraz. Çok kıstım altını, biraz açayım. Evet. Şimdi bu etlerin kavurma tadında olmasını istiyorum. O yüzden etleri biraz yağda kavuracağım arkadaşlar. Tuzumu koymuyorum. Tuz en son işlem. Neden? Çünkü etleri sertleştiriyor. Bunlar pişerken burada videom çok uzun olsun istemiyorum. Bu kavrulacak. Kavurma gibi olacak. O lezzete gelecek. O zamana kadar kavuracağım. Bekleyin, bu aşamayı seyretmenize gerek yok. Evet arkadaşlar, geldim. <clears throat> Önceden doğradığım 2 tane kuru soğanım vardı. Hemen onları indirdim. Biberlerimi indirdim. Şuraya 4 diş de sarımsak hazırladım. Onları ezmeyeceğim. Onları da doğrayacağım arkadaşlar. Hemen içine koydum. Etlerim kavurma tadına gelecek. Bakın, etler kavurma tadına gelecek. Bunu sakın unutmayın. Hemen altını açtım. Başladım soğanlarımın da o etlerle birlikte kavrulmasını istiyorum. Şimdi sarımsaklarımı şöyle rendelemedim, çentiyorum arkadaşlar. Hemen doğrayıp içine atıyorum. 4 diş. 4 diş.
Bu arada bizimkiler bahçede bir tangırtı tungurtu ne oluyor bilmiyorum. İnşallah babam bir tamirata kalkmamıştır. Hah, babamın tamirat işleri öldürüyor beni. Babamın tamirat anlayışı iki işlemli. Ya koli bantıyla sarıyor ya da telle bağlıyor. Elinde her şeyi, her şeyi, olur olmaz her şeyi ya koli bantıyla sarıyor ya da telliyor. Adamın tamiratı bu kadar. Yapacak bir şey yok. En son oğlumun terliğinin kenarı yırtılmıştı. Ne dese beğenirsiniz. Dur yavrum ben onu şimdi tellem bir bağlarım dedi. Ah babacığım, hiç telli terlik giyer mi insanlar? İyi işte. Adam 75 yaşında yokluk görmüş. Yani düşünsenize ya, terliği kopan terliği telle bağlamaya kalkıyor. Her şeyi telle bağlıyor. Koli bantıyla sarmaya kalkıyor. Allah'tan terliği koli bantıyla sarayım demedi. Neyse. Şunların kavrulması 2-3 dakika. Videomun çok uzun olmasını istemiyorum. Yüklemek ve sıkıcı olsun da istemiyorum. O yüzden bu aşamaları, bu kavrulma aşamalarını kısa kısa bekleteceğim size arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, canlarım, şekerlerim. Etlerim geldi. Soğanlarım bayağı öldü. Biberlerim bayağı söndü. Şimdi 4 tane yumuşamış domatesim vardı. Kabuklarını soydum. İçine attım. Bir de maydanozum var. Doğradım arkadaşlar. Rendelemeyeceksiniz. Bunu unutmayın. Doğrayacaksınız. Domates şimdi suyunu salacak. Ondan sonra da domates suyunu salınca biraz pişti mi üstüne de maydanozlarımı doğrayacağım. Bu kadar. Şimdi bunun pişme aşamasını da beklemeyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ağzını kapatmıştım. Domatesler suyunu saldı. Pişti. Bu iyice yok olana kadar pişmeyecek domatesler. Kırmızı kırmızı içinde bütün duracak. Şimdi maydanozlarımı attım. Yarım demet kadar maydanoz. Doğradım ben onları önceden. Şimdi biraz tuz atabilirim. Dikkat edin, hiç tuzunu atmadım. Ve sadece karabiber atıyorum arkadaşlar. Şöyle işte ne diyeyim bilmiyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar da karabiber attım. Ve karıştıracağım. Maydanozlarım biraz söndükten sonra canlarım ben bunları altını kapatacağım. Bu arada patlıcanlarım hala suda bekliyor. Onları şu piştikten sonra Hemen yıkayacağım. Biraz sıkacağım böyle suyunu. Bezimin üstünde süzülecek. Ya da süzülmesini beklemeyecek zamanınız yoksa, bekleyecek zamanınız yoksa direkt hemen el bezinizle kurulayabilirsiniz de. Kızartacağım çünkü. Evet, patlıcanlarımı kızartacağım. O oldu arkadaşlar. Bir iki dakikası var bunun. Ay var ya, bu böyle de yenir anam, hiç patlıcana gerek yok. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bu böyle de yenir. Vallahi bandır bandır ekmeği ye.
Bir de su içeyim mi?
Evet arkadaşlar, patlıcanlarımı yıkadım, kuruladım. Beklemek istemedim süzülmelerini. Yine bir kara tava hikayesi. Bu da annemin kara tavası. Efendim bizde aile geneği, ana kız kara tavalar. Dedim ki ana evlenirken benim çeyizime de koy bari bir kara tava. Yani kara tava vazgeçemiyoruz. Kızartmalar kara tavada. Bu da anneciğimin. Şimdi bunlar böyle başladılar kızarmaya. Böyle kontrollü kontrollü böyle yumuşadıkça çevireceğim. Şöyle çevire çevire bostan patlıcanlarımı kızartacağım arkadaşlarım benim. Ondan sonracıma da cam tepsime dizeceğim. O kısmını, içlerini dolduracağım ve üstüne salçalı su yapacağım. Oraları gösteririm ben. Kızartmayı yönü. Çevire çevire. Tamam mı? Böyle. Ah, çevire çevire bunları güzelce kızartın. Ay bir de basabilsem ben buna ya. Evet arkadaşlar, geldim ben. Şöyle şu üç ayaklı canavarımı düzelteyim. Ne yaptım? Patlıcanlarımı kızarttım. Tepsime, cam borcam tepsime dizdim. Ağızlarını açtım. Evet, tavadaki etli sosundan şöyle dolduracağım şimdi. Bakın ağızlarından. Evet. Ondan sonra of var ya, harika görünüyorlar arkadaşlar. Bayılacaksınız. Buna da bayılacaksınız. Şöyle kocaman kocaman bostan patlıcanlarımızın içine kuzu etini minik minik doğradığımız kuzu eti, domates, biber, soğan ve sadece karabiber kullandığımız, bakın ne kadar görünebiliyor bilmiyorum, görüyor musunuz? Ben şu anda içlerini dolduruyorum. Bu arkamda cam var. Onun yansıması mahvediyor bu görüntüyü. Şöyle çekeyim bari. Heh. Neyse, çabucak doldurayım ben. Şurada iki tane uzun karnıyarıklık patlıcanım vardı. Onları da değerlendirdim. Şu oradaki öbek ne derseniz içine oyduğum patlıcanları arkadaşlar. Onları ziyan etmedim. Onları da tavada kızarttım. Şu köşede topladım. Üstüne biraz Sostan koyarak salçayla onları da pişireceğim. Tabii ki atmayacağım, yani içini oyduğum patlıcan, çıkan patlıcanları atar mıyım hiç? Olur mu öyle şey? Dolduruyorum efendim. Ve son, şimdi onları doldururum ben, görün. Üstüne sadece bir tane domates kapatıyorum arkadaşlarım. Şöyle kocaman birer domates dilimi ve fırına verirken arkadaşlarım üstünü de yağlı kağıtla kapatacağım. Yağlı kağıt. <laughs> Yağlı kağıtla kapatacağım arkadaşlarım. Evet. Ne kadar görünüyor bilmiyorum ama benim çekimlerim pek iyi olmuyor. Şöyle göstereyim. Şuradan ben başka bir açıdan alacağım size onu. Harika olacak. Durun bir bekleyin beni. Arkadaşlarım domates kapaklarını geri açtık çünkü salçalı suyumdan bir kaşık içlerine koymam gerekiyordu. Kapakları kaldırıp tekrar salçalı sudan içine koyuyoruz. İşte acemi aşçı böyle olur. Unutuyoruz. Ne yapalım? Profesyonel olamayacağız biz. Ben dünya çapında bir aşçı olamayacağım arkadaşlar. Evet. Ne yapayım artık? Kendi çapımda küçük çabalarda uğraşacağım. Evet, şunlara da biraz üstlerine salçalı suyumu koyacağım. Ve sonra domatesimi kapatacağım arkadaşlar. Kapaklarını tekrar ağızlarına kapatacağım. Bostan patlıcanlarımın ve su koyacağım tabii geri kalan salçalı suyumu da böyle böyle sağına soluna üstüne kenarına köşesine her bir yerine dökeceğim. İşte bu. Tamam, şimdi son halini, çekimini paylaşacağım sizle. Evet arkadaşlarım, son hali bu. Bostan patlıcanımızın yapılmış bostan kebabı, gördüğünüz gibi yuvarlak yuvarlak, hepsi harika. 6 tane. Şöyle göstereyim. Şimdi hayatım boyunca, ay parmağım, Allah'ım, Allah'ım benim, ben, o benim, o benim parmağım. Hep şunu yapmak istemişimdir arkadaşlar. Hani böyle aşçılar, böyle çok meşhur aşçılar şöyle titreye titreye bir tane böyle sanki çok şey böyle milimetrik hesaplar yapıp bir tane maydanoz koyuyorlar ya. Hep onu yapmak istedim. Ne olur bunu yap. Ay işte bak, bak olmuyor işte. Yok yok anacığım. Bir tane daha koyacağım. Deniyorum bak, böyle milimetrik hesaplar yapıyorlar arkadaşlar. Böyle koyuyorlar. Cımbızlan. Allah'ım. İşte şaheser oldu. Şaheser. Bunlar olmasaydı bu yemek olmazdı. Değil mi?
<laughs> Ay çok güleceğim de ayıp olacak diye gülemiyorum. Hadi arkadaşlarım, şimdilik ben bunu fırınlayacağım. Tabii ki üstünü kapatacağım, domatesler yanmayacak. İyice piştikten sonra son bir böyle 5-10 dakikasında üstündeki yağlı kağıdı alıp domatesleri biraz kızartacağım. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Görüşürüz tekrar.